Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok sevdiğim bir örgüyü anlatmaya çalışacağım. Umarım siz de beğenirsiniz. Bu benim yeleğim arkadaşlar. Severek kullanıyorum. Gören her arkadaşım da beğeniyor. Ben de sizinle paylaşmak istedim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Evvela bu yelek için arkadaşlar ben kırk iki beden çalıştım. Bu yelek için iki siyah, iki de ebruli ip kullandım. Tığla örülüyor. sekiz numara tığ kullandım. İplerim de bunlar arkadaşlar. Tabii ki ebruli ip sizin tamamen tercihinize kalmış. İstediğiniz rengi kullanabilirsiniz. Ama alta iki tane siyah ip gerekiyor arkadaşlar. Şimdi yeleğimi size göstermek istiyorum. Uzun bir yelek yaptım. Dediğim gibi kırk iki beden arkadaşlar. Şöyle yaka, kol, her kıyafetin üzerine rahatça giyebileceğiniz bir yelek arkadaşlar. Dediğim gibi umarım siz de beğenirsiniz. Şimdi dilerseniz yeleğimize başlayalım. Ben önce kenardan başlamak istedim arkadaşlar. Size de şöyle göstereyim. Evvela zincir çekeceğiz. Zincirin sayısını unuttum. Dilerseniz beraber çekelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben yüz tane zincir çektim. yirmi sekiz tane kutucuk yapacağız. Nasıl yapacağımızı göstereyim. Tığımın üstüne iki tane ip aldım. Biraz ara bırakıp bu aldığım iki ipi üç kere dolayacağım arkadaşlar. Şimdi dört zincir çekiyorum. Gene iki tane ip aldım. dört boşluk bıraktım. Gene böyle çektim arkadaşlar. Gene dört zincir, iki tane ip attım. Attığım iki ipi üç kere doluyorum arkadaşlar. Evet. Böylece kutucuklarımızı oluşturacağım arkadaşlar.
Evvela siyahı böyle sırayla gidip büyüteceğiz arkadaşlar. Tabii ben sizin fazla zamanınızı almak istemiyorum. Evet arkadaşlar, dediğim gibi fazla zamanınızı almadan ben siyahını bitirmiştim. Yelekten sonra bunu kazak olarak çalıştım. Böyle tamamlayıp bitiriyoruz arkadaşlar. Şimdi size üstünün nasıl dolduracağımızı göstereceğim. Üst örgüsü arkadaşlar, ben iki çeşit denedim. Size de ikisini de göstermek istiyorum. Siz hangisi daha kolayınıza gelirse onu yapın. Dediğim gibi size tüm ayrıntılarını anlatmaya çalışacağım. Üstüne beşer tane zincir çekiyorum. Şöyle dolabın orta birleşme yerinden önce alttan, sonra aynı yerden bir daha batıp gene bir beş zincir çekip şurayı boşluk bırakıp şuraya batıyorum arkadaşlar. Gene zincir beş tane çekip, pardon, bir tane daha çünkü batmam gerekiyordu. Gene bir beş zincir çekip bu sefer orta boş şuraya alıyoruz arkadaşlar. Gene aynı yerden şöyle göstermek istiyorum. Gene beş zincir. Evet, böyle. Şöyle oluyor arkadaşlar.
Evet. Bu sıralı bir örnek arkadaşlar. Yukarıya kadar böyle devam edeceğim. Bir böyle yöntemi var bunun. Bir de alttan örme yöntemi var arkadaşlar. Dediğim gibi size tüm ayrıntıları göstermek istiyorum. Size hangisi kolay gelirse öyle yapın. Bunu da gene sırayla gidip geldim. Bunu ipi aşağıda tutuyoruz. İpi aşağıda parmağımda sarılı. Gene aynı beş zincir çekiyoruz. Bu sefer üstten batıp böyle arkadaşlar. Gene beş zincir. Arkadaşlar iyice anlatamamış olabilirim. Yorumlar kısmında merak ettiğiniz ya da anlatmamı, daha ayrıntılı anlatmamı istediğiniz bölümleri varsa yorumlar kısmından bana ulaşabilirsiniz. Dediğim gibi maksat bildiğimiz güzel şeyleri paylaşmak. Bu dediğim gibi sıralı bir örnek. Bir aşağıya, bir yukarıya bitirinceye kadar böyle devam ediyoruz arkadaşlar. Demin size gösterdiğim yelekti. Bunu da dediğim gibi kazak olarak düşündüm. Kot pantolonla da giyilir. Umarım siz de beğenirsiniz. Teşekkür ediyorum herkese izlediğiniz için. Herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı günler arkadaşlar.